19 Mayıs. Şan katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Ülkemizi kurtaran atayı unutmayız. Umut kadar güç verir bizlere 19 Mayıs. Ülkemizi çağdaş yapan atayı unutmayız. Coşku kadar güç verir bizlere 19 Mayıs. Yüzümüzü güldüren atayı unutmayız.
Gençliğin bayramıdır Atatürk'ümden kalan. Her 19 Mayıs hem bayramdır hem yaram. Ulusumun gençleri, iyi bak emanete, bayrağınla bu vatan atamızdan armağan. Ne güzel bir hediye, kadir kıymet bilene, sen rahat uyu yerinde, gençlik senin izinde.
Çelik gibi duruşun, şahin gibi bakışın, şimşek gibi gelişin unutulmadı ata. Uğradığın yerler, söylediğin sözler, gösterdiğin hedefler unutulmadı ata.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Mayıs'ın 19'unda yandı kurtuluş meşalesi, düşmanlardan kurtulunca herkesi sardı kutlu zaferin neşesi. Yurdumun her köşesinde şanlı bayrağım dalgalandı. Türk milletinin gür sesi dünyada yankılandı.
Her yıl 19 Mayıs'ta sen yeniden doğarsın, güvenliğin gençliğine gülümseyerek bakarsın. Her yıl 19 Mayıs'ta gönüllere sığmazsın, büyük Türk milletine gülümseyerek bakarsın.
Mustafa Kemal Samsun'a çıkacak. Al 19 Mayıs al. Sivas'ta Mustafa Kemal. Yeşil 19 Mayıs yeşil. Çimenlerde çocuklar oynaşır. Mavi 19 Mayıs mavi. Ordular hedefimiz bu uygarlık ileri. Mor 19 Mayıs mor. Sonrasını anlatmak zor. Sarı 19 Mayıs sarı. 10 Kasım'da bayraklar yarı. Ak 19 Mayıs ak. Atatürk vatan, Atatürk bayrak.